Hazır mıyız? Evet. Hadi bakalım. Bugün de seni düşündüm durdum. Nereye baksam hep seni buldum. Seni yaşadım, seni yaşattım. Seni yaşattım. Sen benim için vazgeçilmezsin Unutmam seni yine severim Alın yazımsın yemin ederim Aşığım sana Doyamıyorum ne de güzelsin Bakamıyorum Seni sevmeye Kıyamıyorum Bu ne büyük aşk Doyamıyorum Ağlama, üzülme Biz bu vatanı sen ağla diye değil ...gül diye kurtardık. Hadi gel. Bugün... ...cumhuriyetimizi... ...yüzüncü yalana daldırdık. ...erdik, bayramdık. Mutlu olsun. Açtığın yolda yürüyoruz ilelebet. Bizi biz yapan seni çok seviyoruz Cumhuriyet.